Arkadaşlar herkese merhabalar. DESA Deri Sanayi. DESA tarafında daha önce yanılmıyorsam 12 Mayıs 2025 tarihinde bir Quasimodo formasyonu paylaşmıştım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Benim bir trendde görmek istediğim yüksek tepeler, yüksek dipler. Burada bir market kırılımı, şu bölgenin ben direnç olarak çalışacağını düşünmüşüm arkadaşlar. Bu tarafta da 9 lira 15 kuruşlardan 12.80 hedefli bir işlem açmışım. İşlemin stop miktarı 7.56. Buranın risk ödül oranı 2.30. Burayı YouTube katıl topluluk tarafında ve herkese açık şekilde paylaşmıştım arkadaşlar. Buradaki yapı hedefine gitti. Öncelikle değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Şimdi bu tarafa alakalı birkaç tane takipçim çok fazla soru soruyor. Bu tarafta öncelikle bilanço geldi. Bilanço tarafına bakalım. Kısada da teknik analiz tarafına bakmaya çalışalım. Şimdi Fire genel skor 5 üzerinden 4.02 vermiş. Verimlilik 5 üzerinden 2.25, likitte 5 üzerinden 4.85, kaldıraç 5 üzerinden 3.75, karlılık 5 üzerinden 4.25. Büyüme patlamış arkadaşlar. İlkokul çocuğu karnesi gibi 5 üzerinden 5 kelimeler kifayetsiz kalmış. Bunları tek tek okumuyorum. Burayla ilgilenenler videoyu durdurup bu tarafta orta uzun vade için burada gerekli yerleri not alıp kendilerine bir projeksiyon oluşturabilirler. Son bir yıl içerisinde şirkete yatırdığım, daha doğrusu şirketin hissesine yatırdığım 1000 lira 1227 lira oldu. En çok getiriyi altın getirmiş arkadaşlar, 1977 lira. Fiyat kazanç oranı 19.76, piyasa değeri defter değeri 1.72, imalatta 1.57, tekstil, giyim, eşya ve deride 1.15. Fakat bu bilançoya göre burası fazlasıyla bu piyasa değeri defter değerini hak ediyor. Aynı zamanda halka açıklık oranında arkadaşlar görebildiniz mi bilmiyorum. %17.96. Finansallara geçip çeyreklik satışlara baktığımız zaman 1, 2 ve 3. çeyrek 758 milyon lira, 1 milyar 80 milyon yanılmıyorsam ve 3. çeyrek 955 milyon.
Çeyrekliklerde %11.24, yıllıklarda %12.28'lik bir düşüş var. Satış barları da zaten kendini belli ediyor. Esas faaliyet karı benim için önemli bir close. Çeyrekliklerde %15.69, yıllıklarda %13.55 düşmüş. Barlarımız bu şekilde. Son çeyreklik 112 milyon lira esas faaliyet karı elde etmişiz. Bir önceki çeyrek 251 milyon ve birinci kuartırda 122 milyon lira esas faaliyet karı elde etmişiz. Arkadaşlar ben burayla ilgilenmiyorum. Burada barlar bu şekilde. Bura beni ilgilendirmiyor. Çeyreklik net kar trendi. Ben şirket satışları, esas faaliyeti ve öz kaynaklarına bakıyorum genel olarak. Hasılat tarafı bu şekilde arkadaşlar. Son bilançoda ufak da olsa bir düşüş var. Brüt kar tarafında 2024 sonundan beri bir toparlama var. Son bilançoda bir düşüş var. Esas faaliyet karı da arkadaşlar 2024 sonundan beri toparlıyor. Son bilançoda bir düşüş var. FAVÖK tarafı da arkadaşlar eski günlerinden eser yok ama toparlamaya çalışıyor diyebiliriz gayet rahat bir şekilde. FAVÖK tarafı da bu şekilde. Şimdi bilanço tarafına dönüp öz kaynaklara baktığımız zaman arkadaşlar bakın 2023 1 608, 2024 1 1 milyar 870 ve 2025 1 3 milyar lira. Yani bu tarafta böyle logaritmik bir artış var. Bu çok önemli. Bakın barlar zaten kendini belli ediyor. Bu tarz barlar geldiği zaman da dönüyor. Bu bir şekilde hisse fiyatına yansıyor. Çeyrekliklerde %9.71, yıllıklarda %48.07'lik bir artış var. Sektör ortalamasının yıllıklarda altında kalmış. Çeyrekliklerde sektör ortalamasını yakalamış. Fakat şurada 2023 birden beri muazzam bir artış var. Ya muazzam dediğim en azından enflasyonu gayet rahat bir şekilde yakalamış arkadaşlar. Çoğu şirket bu DESA'nın gösterdiği performansı maalesef gösteremedi. Lafı fazla uzatmadan teknik analiz tarafına döndüğüm zaman arkadaşlar benim elimde bu tarafla alakalı herhangi bir hisse senedi yok. Ben günlük çizdim. Buraya haftalık da bakabilirsiniz. Bu tarafta bir yapı vardı. Bir Quasimodo formasyonu vardı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şurada market yapım haftalıklardan da alabiliriz hatta gayet rahat bir şekilde bakacağım haftalıklarda trend kırılmış mı? <clears throat> Özür diliyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Haftalıklarda bakın market yapım tutulmuş arkadaşlar. Haftalıklarda, günlüklerde burada bir trendimde kırılma var. Haftalıkta buradaki trend tutulmuş fakat günlüklerde buradaki trend kırılmış gözüküyor. Bu tarafta arkadaşlar bakın şuradaki yapıyı kırdıran tekrar döndü ve bu tarafı tuttu. DESA tarafında göstergeler tarafına baktığımız zaman EMA üstel hareketli ortalama 377 günlük EMA'mız an itibariyle 11.29'da kalmış.
610 günlük EMA'mız görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. 10, 19'da kalmış. 610 önemli bir burada pivot nokta, bakın arkadaşlar. 610 günlük EMA burada da trendi tuttu. Daha önce bahsettiğim hareketi gerçekleştirdi. İşin açıkçası benim şurada korkutan bir omuz baş omuza veya bir Quasimodo'ya burası döner mi dönmez mi biraz o tarz bir yapı vardı. Orta vadede şimdi burası bir fincan kulba çünkü haftalıklarda trend kırılmamış, günlüklerde trend yapım kırılmış. Bu taraf döner mi dönmez mi buraya bakılabilir. 233 günlük harekette ortalamamda 12 lira 03 kuruşlar civarında kalmış arkadaşlar. Bu tarafta şurada bir yanılmıyorsam bir AB eşittir CD yapısı var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. A, B, C ve D 12.90'larda bir AB eşittir CD formasyonu oluşmuş. Fakat arkadaşlar burayı satan fiyat yukarılara doğru gittikçe burayı tutmak isteyebilir. Valla burası orta vadede işte bir fincan kulba doğru evrilecek, evrilmeyecek, bu tarafa bakmakta fayda var. Bu tarafta dediğim gibi bir A, B, C ve D 12 lira 90 kuruşta bir AB eşittir CD formasyonu oluşmuş. Burada bir AB eşittir CD var 12.90 arkadaşlar, bakın burası önemli. Şurada üçgen takoz vari bir yapı oluşuyor. Görebildiniz mi bilmiyorum. Bakın burası önemli. Üçgen takoz vari bir yapı oluşuyor. Buradaki yapı önemli. Eğer burası bir pullback ise, bakın burası eğer bir pullback ise burası tekrar içeriye girmezse arkadaşlar burası şuradaki pullback boyu kadar yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar bakın eğer içeri girmezse üstüne basa basa söylüyorum burası yukarı atabilir. İçeriye girerse de burada bir fincan kulvari yapı aranabilir. Fakat burası çok önemli takip edilmeli arkadaşlar. Şuradaki destek direnci ben kanal olarak aldım. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Üçgen takoz vari bir oluşum var. Eğer burası içeriye girerse çok hızlı bir şekilde bu tarafta satış baskısı artabilir. Burada önemli olan bir pivot nokta belirleyip burada trendi takip edip etmemek. Fakat arkadaşlar bakın buradan içeriye girerse üstüne basa basa söylüyorum. Günlük kapanışlarda bu tarafta sıkıntı yaşanabilir. Burada bir pivot nokta belirlemeniz gerekiyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Orası da bir pivot nokta belirleyip oranın altında günlük kapanışlarda stoplu bu taraf bakılır bakılmaz. Orada dediğim gibi para, karar, takdir sizin arkadaşlar. Bu tarafta da bir pivot nokta yani 12-15 gibi arkadaşlar buranın altında günlük kapanışlarda burası sıkıntı yaratabilir. Buranın üzerinde de işte şuradaki pullback görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuradaki üçgen takoz vari bir oluşum var. Burası kırıldı. 12-15'in altında bu tarafta satış baskısı artabilir. Bu tarafta da 12-15'in üzerinde de yani az önce bahsettiğim üçgen takoz formasyonu oluşur oluşmaz. O konuda herhangi bir fikrim yok. Arkadaşlar bakın haftalıklara döndüğümüz zaman ben all time high'ına yakın bu tarz yapıları çok fazla sevmiyorum. Çünkü yani DESA tarafı arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın bu tarafta endeks 100 tarafıyla kıyasladığımız zaman aynı ölçek içerisinde yani endeks 100 %6176'lık bir getiri sağlamış. Halka arz sonrası DESA tarafı %8571'lik bir getiri sağlamış. Şu arada da tekrar makas açılmış. Bakın ikisi endeks tarafıyla öpüşmüş. Bu taraftan tekrar alıcı gelmiş. Bu tarafta bakın endeks şeyin üzerinde kalmış. DESA'nın üzerinde kalmış. Buralarda birileri mal toplamış. Daha sonra ne olmuş arkadaşlar? Buradaki korelasyon bozulmuş. DESA tarafında DESA lehine bu taraftaki yapı yukarıya doğru orta vadede açılmış. Yani anlatmaya çalıştığım şu. All time high'ına yakın hisse senetlerinde arkadaşlar yani bu taraftaki yapıları ben kendi adıma çok fazla sevmiyorum. Buranın yani buranın altında günlük kapanışlarda veya 4 saatlik kapanışlarda o yüzden temkinli olmakta fayda var. Takibimde olan bir hisse senedi değil, üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi herkesin kendi parası, kendi kararı, kendi takdiridir. Bilanço güzel geldi. Fiyatın içinde mi değil mi orada para, karar, takdir üstüne basa basa söylüyorum size ait arkadaşlar. Dediğim gibi o tarafta yorumsuzum. Ben sadece gördüğüm bir yapı var. Burada mesela şuradaki pullback'te ben normalde işlem alırım. Şuranın altında stoplarım. İşin açıkçası arkadaşlar all time high'ına bu kadar yakın veya all time high seviyesindeki hisse senetlerine ben kendi adıma işlem almayı kendi adıma çok fazla sevmiyorum. Özellikle bakın haftalık kapanışta yani haftalıklarda şöyle satıcılı mumların geldiği şeylerde ben kendi adıma sevmiyorum. Ha dediğim gibi yukarıya doğru da buradaki takozu koyarsa da şaşırmam. Arkadaşlar bakın bu tarafta işte diyorum ya yorumlamak kolay değil. İnsanlar buraya çoluk çocuklarının rızkını yatırıyor. Bu tarafta bir şey söylediğiniz zaman adamın borsa bilmiyor, risk yönetimi, sermaye yönetimi bilmiyor, stoptan haberi yok. Yani bu tarafta öyle bir şeyler söylemek de kolay değil. Kimse kusura bakmasın, üfür üfür ipediz. Ben de o işleri kendi namıma sevmiyorum. Zaten insanlar bu yüzden bu kanalı seviyor ve takip ediyor. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkürler.